Herkese merhaba, ben İsmail Hakkı Ergüven. Google Drive'da yeni bir doküman oluşturabilmek için sol tarafta bulunan yeni butonuna tıklayarak Google Doküman'ı seçebilirsiniz. Google Doküman'ı açtıktan sonra öncelikle dokümanın ismini buradan değiştirebilirsiniz. Google Doküman otomatik olarak kaydedecektir. Sizin dokümanı kaydetmek için ayrıca bir butona basmanıza gerek yoktur. Yukarıdaki menüleri inceleyelim. Dosya menüsünden dokümanınızı istediğiniz kişilerle paylaşabilirsiniz. İsterseniz bu kişinin buraya mail adresini yazarak bu dokümanı ilgili kişiye düzenleyen, görüntüleyen veya yorum yapan olarak paylaşabilirsiniz. İsterseniz yine aynı şekilde paylaş butonuyla istediğiniz herkese bu dokümanı gönderebilirsiniz. Bağlantıyı kopyalayıp göndererek bağlantıya sahip olan herkes bu dokümanı, dokümanı görüntüleyebilir, yorum yapabilir veya düzenleyebilir olarak seçebilirsiniz. Yeni butonuna basarak Google Doküman, yeni bir Google Doküman oluşturabilirsiniz. İsterseniz şablondan istediğiniz bir dokümanı da kullanabilirsiniz. İsterseniz bir özgeçmiş, mektup veya ödevlerinizle ilgili bir şablon seçebilirsiniz. Veya hazırlayacağınız bir raporla ilgili bir şablon seçerek bu şablon üzerinden de çalışmanızı sürdürebilirsiniz. Örneğin bu hazır şablon üzerinden ödevinizi tamamlayabilirsiniz. Dokümanınızı dosya bölümünden e-posta eki olarak da gönderebilirsiniz. Alıcının mail adresini yazdıktan sonra e, gerekli açıklamaları yaparak bunu gönderebilirsiniz. İsterseniz dokümanınızı P D F olarak veya düz metin veya Word olarak gönderebilirsiniz. Dokümanınızı oluşturduktan sonra indir butonundan istediğiniz türde dokümanınızı indirebilirsiniz. Word olarak, P D F olarak doğrudan bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Sürüm geçmişi bölümünden dokümanınız üzerinde yaptığınız tüm değişiklikleri buradan görebilirsiniz. İsterseniz e, önceki yaptığınız değişikliklere geri dönebilirsiniz. Dokümanınızın adını buradan da değiştirebilirsiniz. Dokümanınızı Google Drive üzerinden istediğiniz yere taşıyabilirsiniz veya silebilirsiniz.
Bunun yanında doküman ayrıntıları bölümünden doküman hakkında özet bilgileri görebilirsiniz. Dokümanın dilini istediğiniz dile dönüştürebilirsiniz. Sayfa düzeni bölümünde ise sayfanın rengini, sayfanın yatay veya dikey oluşunu, kenar boşluklarını ayarlayabilirsiniz. İsterseniz kağıdınızın, yani dokümanın bulunduğu kağıdın boyutunu da değiştirebilirsiniz. Düzenleme menüsünden ise e, yaptığınız değişiklikleri bir adım geriye alabilirsiniz veya tekrar ileriye alabilirsiniz. Yapıştırabilirsiniz kopyaladığınız bir metni veya kopyaladığınız bir metni bütün biçimlendirmeleri temizleyerek de yapıştırabilirsiniz. Doküman üzerinde arama yapmak için de bu bul ve değiştir butonunu kullanabilirsiniz. Ekle menüsünden Google dokümanınıza bir resim ekleyebilirsiniz. Bilgisayardan veya webten arayarak bulduğunuz bir resmi ekleyebilirsiniz. Veya Drive'da bulunan bir resmi Google dokümanınızın içine ekleyebilirsiniz. Tablo ekleyebilirsiniz. İstediğiniz e, genişlikte bir tablo. Veya Google'un çizim aracını kullanarak bir çizim, kendi özel çiziminizi ekleyebilirsiniz. Grafik, çubuk, sütun, çizgi ve pasta grafikleri ekleyebilirsiniz. Bütün bir satırı kapsayan bir yatay çizgi ekleyebilirsiniz. Dipnot ekleyebilirsiniz. Özel karakterler ekleyebilirsiniz. İşte semboller veya sayılar veya noktalama işaretleriyle ilgili birçok sembolü buradan ekleyebilirsiniz. Küçük bu semboller metninize ekleyebilirsiniz. Ekle bölümünden ayrıca denklem de ekleyebilirsiniz. Şurada çıkan çubuktan istediğiniz denklemi ekleyebilirsiniz. Matematik denklemi veya başka denklemler buradan eklenebilir. Ekle menüsünden ayrıca üst bilgi, alt bilgi ekleyebilirsiniz. Yani Google dokümanınızın üstüne ve altına standart bir e, bilgi ekleyebilirsiniz. Sayfa numaraları verebilirsiniz Google dokümanınıza. E, bunun dışında Google dokümanınızın bir sayfa sonu ekleyebilirsiniz. Yani ikinci bir sayfaya başlamasını istediğiniz yere bir sayfa sütun sonu ekleyebilirsiniz. Yani bir bölüm sonu ekleyebilirsiniz. Link ekleyebilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz ilgili yere. Burası nasıl olmuş gibi örnek bir metin olarak bir yorum ekleyebilirsiniz. Bunu ekledikten sonra dokümanı paylaştığınız kişiler bu yorumu görerek bu yoruma cevap verebilirler. Ekle menüsünden ayrıca bir yer işareti ekleyebilirsiniz. Yani insanların o linke tıklamasını istediğiniz bir yer işareti olabilir. Veya içindekiler bölümünde bu şekilde ekleyebilirsiniz dokümanınızın istediğiniz yerine.
Biçim menüsünden Google dokümanınızı istediğiniz gibi biçimlendirebilirsiniz. Bu menüde yer alan birçok buton burada kısa yol olarak da bulunmaktadır. Araçlar menüsünden ise yazım ve dil bilgisi kontrolü yapabilirsiniz yazınızla ilgili. Kelime sayısını görebilirsiniz. Veya dosyayı paylaş, dokümanı paylaştığınız kişinin önerilerini görüp onları inceleyebilirsiniz. Dokümanları karşılaştırabilirsiniz. Daha önce yazılmış başka bir dokümanla bu dokümanı karşılaştırıp aralarındaki benzerlikleri ve farklılıkları bulabilirsiniz. Keşfedin bölümüyle Google dokümanınız için Google'da bir arama, yani web üzerinden bir arama yaparak buradaki içerikleri doğrudan dokümanınıza ekleyebilirsiniz. Bunu boyutlandırabilirsiniz aynı zamanda. Araçlar bölümünde ayrıca e, sözlük bölümünü kullanabilirsiniz. Bilmediğiniz bir sözcüğün anlamını araştırabilirsiniz. Araçlar menüsünden ayrıca dokümanı başka bir dile çevirebilirsiniz. Örneğin buradan seçtiğiniz bir dili bu dokümanı çevirebilirsiniz. Ayrı bir doküman olarak çevrilmiş dokümanınızı inceleyebilirsiniz. Araçlar menüsünden ayrıca sesle yazmayı da deneyebilirsiniz. Seçtiğiniz bölüme deneme metni yaz. Bu şekilde konuşarak da Google dokümanınızı e, oluşturabilirsiniz. Araçlar bölümünde ayrıca kişisel ayarlarınızı veya erişilebilirlik ayarlarını da yapabilirsiniz. Yani Google dokümanını okumasını isterseniz bilgisayar otomatik olarak okuyabilir veya otomatik olarak büyütebilirsiniz gibi. Google dokümanınız için eklenti alabilirsiniz. Buradaki eklentiler üzerinden örneğin imzanızı ekleyebileceğiniz bir eklenti ekleyebilirsiniz. Veya diyagramlar oluşturabileceğiniz bir eklenti ekleyebilirsiniz. Google Doküman'a yüklü gelen eklentiler ise burada üç tanedir. Google'un kendi araçlarıdır. Google Takvim eklentisi, Google Keep aracı ve Google Görevler. Google Doküman'da yüklü gelen uygulamalardan takvim uygulaması bu sağ tarafta bulunur ve buradan takvim işlerinizi hızlıca halledebilirsiniz. Ayrıca Google Keep uygulamasıyla da hızlıca kısa notlar alabilirsiniz. Bu notlarınıza e, isterseniz bilgisayarınızdan, isterseniz telefonunuzdan da ulaşabilirsiniz. Google Görevler e, eklentisiyle de yeni bir görev ekleyebilir ve bunu size hatırlatmasını isteyebilirsiniz.
Yardım menüsünden ise Google Doküman'la ilgili tüm ayrıntılı bilgileri bulabilirsiniz. Google Doküman'la ilgili temel bilgiler, kısa bilgiler, şablonlar ve diğer tüm ipuçlarını Türkçe olarak bu yardım menüsünden ulaşabilirsiniz. Google Doküman'daki e, yukarıda menüde yer alan birçok butonu burada hızlı, buradan hızlı bir şekilde de ulaşabilirsiniz. Geri al, ileri al, yazdırma butonu, yazım ve dil bilgisi e, kontrolü, biçimli boya, örneğin üstteki paragrafın aynı biçim özelliklerini bir alt paragrafa da ekleyebilirsiniz. Buradan e, Google Doküman'ın boyutunu ayarlayabilirsiniz. E, buradan e, başlıkların nasıl olacağını ayarlayabilirsiniz. Yazı karakterini seçip yazı boyutunu belirleyebilirsiniz. Me-, e, seçtiğiniz metne kalın, italik, altı çizili veya rengini değiştirebilirsiniz. Buradan link ekleyebilirsiniz, e, yorum ekleyebilirsiniz veya hızlı bir şekilde resim ekleyebilirsiniz. Bunlar da sağ veya sola yaslama gibi seçenekler. Buradansa e, paragraf veya metnin aralığını belirleyebilirsiniz. Bir buçuk aralık veya çift aralık yapabilirsiniz. Buradan maddeleme işaretlerini veya numaralı bir listeleme yapabilirsiniz. Buradan da girintiyi azalt veya çoğalt yapabilirsiniz. Bu şekilde. Buradansa yaptığınız tüm biçimlendirmeleri temizleyebilirsiniz. Google Dokümanı paylaştığınız kişi sizin yorumlarınızı bu şekilde görüp burada yorumunuza yanıt verebilir. Ee, isterse bu kişi başka kişileri de Google Dokümanınıza ekleyebilir. Ayrıca Google Dokümanı paylaştığınız kişilerle buradan sohbet edebilirsiniz. Bu şekilde size gelen e, yorumlara verilmiş yanıtları veya sohbet bölümünü görebilirsiniz. Böylelikle Google Doküman üzerinde aynı anda veya farklı zamanlarda ortak çalışmalar yapılabilir. Google Drive'da oluşturduğunuz doküman Drive'ın bölümünde yer alacaktır. İsterseniz bunu başka kişilerle paylaşabilir, isterseniz başka bir yere taşıyabilir, bilgisayarınıza indirebilir veya doğrudan silebilirsiniz Google Drive'dan. Veya bir kopyasını oluşturup kopyası üzerinde de çalışabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.